yirmi yaşındaki İlayda Alkan ve annesi sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde hiç tanımadıkları birinin saldırısına uğramış ve İlayda o saldırıda hayatını kaybetmişti. Saldırıda ağır yaralanan anne Oya Tarhan taburcu oldu ve korkunç günü anlattı. Kızım çok mutluydu. Son yemeğini yedikten sonra öldürüldü dedi.
Çocuk da buradan evden çıkıyor, anne diyor hadi Kadınlar Günü yemek yiyelim beraber.
Dünya Kadınlar Günü'nde annesiyle doyasıya eğlendi İlayda. Eve dönerken de acımasızca katledildi.
Kızım çok mutluydu o gün. Son yemeğini yedi, eğlencesini yaptı, öldürüldü.
İzmir Konak'ta İlayda Alkan annesi Oya Tarhan'la eğlence mekanından dönerken dinlenmek için banka oturdu. Sonra da Yunus Yılmaz yanlarına geldi.
Geliyor bizim kıza laf atıyor. O çocuk da diyor ki yürü git kardeşim, bizimle uğraşma.
Ardından Yılmaz hiç tanımadığı anne kıza bıçakla saldırdı.
on üç tane kızıma vurmuş, sekiz tane de eşime vurmuş.
İlayda hayatını kaybetti. Annesi ölümün eşiğinden döndü.
Benim ciğerim yandı. Ölse gene içim soğumayacak benim.
Arbede'de bacağından yaralanan saldırgan bir hastanede veri giriş memuruydu. Yakalandı, ifadesinde alkollü olduğunu, tartışmanın nedenini hatırlamadığını öne sürdü. Tutuklandı. Acılı annenin tek isteği ise caninin hak ettiği cezayı alması.
Cezasını almasını istiyorum. Ben hakkımı helal etmiyorum anne olarak.